İsim tamlaması.
İsim tamlaması üçe ayrılır. Belirtili isim tamlaması, belirtisiz isim tamlaması, zincirleme isim tamlaması. En az iki ismin, aralarında sahiplik ilgisi kurarak oluşturduğu sözcük grubuna isim tamlaması denir. İsim tamlamalarında tamlayan ve tamlanan olmak üzere iki unsur vardır. Tamlayan eklerinde ilgi, tamlanan eklerinde iyelik ekleri bulunur. Bu ekler şu şekildedir. Tamlayan ekleri ın, in, un, ün, nın, nin, nun, nün, dan, den. Tamlanan ekleri ay, i, u, ü, s, si, su, sü. Belirtili isim tamlaması hem tamlayan hem de tamlanan unsurun ek aldığı tamlamadır. Örnekler: stadyumun ışığı, insanlardan bazısı, ormanın sessizliği. Uyarı, ben ve biz kişi zamirleri tamlayan olduğunda tamlayan ve tamlanan ekleri im ve miz şeklinde değişiklik gösterebilir. Örnekler: benim kızım. Belirtili isim tamlamalarında tamlayan ile tamlanan arasına başka sözcükler girebilir. Örnekler: adamın kırmızı arabası adamın, tamlayan arabası, tamlanan kırmızı kelimesi ise tamlayan ile tamlanan arasına girmiş sözcük. Belirtili isim tamlamalarında tamlayan ve tamlanan unsurlar yer değiştirebilir. Örnekler: havası güzeldir Eğirdir'in havası, tamlanan Eğirdir'in, tamlayan belirtili isim tamlamasında tamlayan ile tamlanan yer değiştirmiştir. Belirtili isim tamlamalarında tamlayan da tamlanan da birden fazla sözcükten oluşabilir. Örnekler: kızımın ve oğlumun sevgisi. Kızımın, tamlayan oğlumun, tamlayan sevgisi ise tamlanandır. Diğer bir örnek apartmanın adı ve numarası. Apartmanın, tamlayan adı ve numarası ise tamlanandır. İkinci, belirtisiz isim tamlaması. Yalnızca tamlanan unsurun ek aldığı tamlamalardır. Örnekler: futbol topu, kapı kolu, ayakkabı bağı. Üçüncü, zincirleme isim tamlaması en az üç ismin, aralarında sahiplik ilgisi kurarak oluşturduğu tamlamalardır. Zincirleme isim tamlamalarında tamlayan ve tamlanan unsurlar, kendi içerisinde ayrıca bir tamlama oluştururlar. Örnekler: ev halkının neşesi, futbol maçının sonu, masa örtüsünün rengi. Uyarı: belirtili isim tamlamalarında tamlayan ile tamlanan arasına başka bir sözcük girebilir. Bu durum, zincirleme isim tamlaması ile karıştırılmamalıdır. Örnekler: öğretmenin mavi kalemi, öğretmenin, tamlayan, kalemi, tamlanan. Mavi kelimesi ise tamlayan ile tamlanan arasına girmiş bir sözcüktür. Bu bir belir